Hiç kimse kıyıdan uzaklaşmaya cesaret etmeden yeni okyanuslar keşfedemez. Rüzgar ne kadar şiddetliyse ağaçlar o kadar güçlü olur. İnsan ruhu başına gelebilecek her şeyden daha güçlüdür. Bir sefer daha ayağa kalkmaktan ziyade kendini öldürmek daha az cesaret gerektirir. Olduğun yerde kalmak, bulunduğun durumdan çıkmaktan daha zordur. Gölgelerden asla korkmayın. Onlar yakın bir yerde ışık olduğunu gösterir. Yaşam ancak problemlerinizle yüzleşip bunları çözmeye başladığımızda gerçek olmaya başlar. Bu olmadan daireler çizeriz ve yaşamaktan yoruluruz. Enerjinizi boşa harcamayın. Hayatla şimdi yüzleşin. Bazı yıkılışlar daha parlak kalkışların teşvikçisidir. Karanlığın en çok arttığı an güneşin doğacağı zamandır. Bütün ihtimaller size karşı olsa da her zaman her şeyinizi ortaya koyun. Posta pulu gibi olun. Bir şeye yapışın ve oraya varıncaya kadar da bırakmayın. Etrafına olumlu düşünceler yayan insan, etrafındaki dünyayı olumlu etkiler ve kendisine olumlu durumları çeker. Güvenle ileri hareket edin. İyi şeyler olacağının beklentisi içerisinde problemlerinize bütün gücünüzle saldırın. Hayatımı yalnızca ben değiştirebilirim. Bunu benim yerime bir başkası yapamaz.
Sen her ne yaşıyorsan yaşa, zaman geçtikçe yaşadığın sıkıntının bugünkü gibi canını acıtmadığını göreceksin. O yüzden başına gelenleri sevgiyle kucakla. Her şeyin üst üste geliyor olması senin içindeki enerjiden. Ruhunu ferah tuttuğunda tüm güzellikler üst üste gelecek. Ve her ne oluyorsa oluyor, hepsi geçecek. Şimdi ayağa kalk ve yaşamaya devam et.